Evet, bir ne demiştik? Bir genel doğrular tablosu hazırlayacağız demiştik. Ben hazırladım onu. Doğru uzunluğu, doğru uzunluk, sapma, delta açısı. A1, S1 uzunluğu ölçtüm ben. 103 metre geldi. S1, S2'yi ölçtüm. 226 metre. S2, S3'ü ölçtüm. 122 metre oldu. Yani burası evet milimetre olarak ne kadar ölçtüm. Sonra bu açıları sapma açılarında ölçtüm. Birinci doğru ile ikinci doğru arasındaki sapma açısı 31 derece. İkinci doğruyla üçüncü doğru arasında delta 2 61,5 derece. Evet. Buçukları da koyalım. Şimdi kurp elemanlarını, her iki kurbun elemanlarını hesaplamaya çalışacağım. R1 yarıçaplı kurbum 200 metreydi. R2'yi 150 metre olarak saptamıştım. T, teğet boyları T1, R çarpı tanjant delta bölü 2'den, delta 1 bölü 2'den 200 çarpı tanjant 31 bölü 31 dereceydi. 30 bölü 2, 55 metre. D1 developman boyu 2 pi R bölü 360 çarpı delta'dan 108 metre buldum eğri uzunluğunu birinci kurbun. İkinci kurbun T2 uzunluğunu 92 ve developman boyunu da 160,93 metre hesapladım. Santimetrelere kadar yazıyoruz. Virgülden sonra iki basamak yazıyoruz. Şimdi TO1'in kilometresini TF1'in ve S1'lerin kilometresini hesaplayalım. Kilometre TO1 dediğimiz nokta şu S1 noktası. Şu arada bir noktadır. Nedir bu uzunluk? Hesapla bulmamız lazım. A S1 uzunluğundan T uzunluğunu çıkarıyorum. T kadar geri geliyorum. Yani 103 eksi 55 47 47 metre olarak kilometreyi buluyorum. Sonra bu kilometreye eğri uzunluğunu, developman uzunluğunu ilave ediyorum. D1 uzunluğunu. Yani 47 53'e 108 developman uzunluğuydu. 155,69 metre olarak kilometre TF1'i, bu taraftaki TF1'i buluyorum. S'yi bulmak için de kilometre TO1'e D1 bölü 2'yi hesaplayıp buluyorum. Yalnız burada dikkat etmek lazım. S'nin kilometresi dediğimiz S1'in kilometresi şu doğru uzunluğu değil. Eğri üzerindeki kilometreyi, yani yol üzerindeki kilometrenin uzunluğudur. O yanlışlığı yapmayalım. Bazı arkadaşlar o yanlışlığı yapıyor. Oradan S'den geçen en kesit çizgisinin yol eksenini kestiği, yani noktanın kilometresini yazacağız.
Yine kilometre TO2 ikinci kurbun T orijin kilometresi bulmak için daha önce şu kilometre TF1'i hesaplamıştık. Ona şu ara uzunluğu ilave etmem lazım. O ara uzunlukta S1 S2 uzunluğundan, şu uzunluktan T1 ve T2 çıkarıp yazman lazım. Yazdık. 233,40 oldu kilometre TO2. Kilometre TF2 ise bu uzunluğa development D2 uzunluğunu 160.93'ü 160.93 ilave ediyoruz. 394.33 oluyor. S'yi de yine kilometre TO2'ye D bölü 2 ilave ediyorsunuz. 313 olarak buluyorsunuz. B'yi de bulabilirsiniz. B'den burada bir belirledim. Ben bir çizgi çizdim. En keçi çizgisi. B'nin uzunluğunu zaten hesaplamıştık. Vardı burada. 122 metre. 122 metreden teğet uzunluğunu çıkarırsanız, şu teğet uzunluğunu çıkarırsanız şu kısım kalır. O kısmı da kilometre T F2'ye ilave ederseniz 422,51 olur. Yani yolumuzun uzunluğu 422,51 santimetredir. Şimdi teğet noktalarının yerini bulmaya çalışıyorum. Teğet noktalarının yeri. T1 kadar açıyorum. T1 55-47 metreydi. 55-47'nin yarısı 27,7. 27, 28 20, evet. 27, 28 milimetre falan. Geliyorum. Soma bir noktasına koyuyorum pergelimi. Bir yay çiziyorum. Burası TO1'dir. Bir yay çiziyorum. Şurası TF1'dir. Sonra R yarıçapı kadar açıyorum. 200 metre. Yani 10 santim, 100 milimetre açtım. TO'ya koyuyorum. Merkez tarafından bir yay çiziyorum.
Pergelin aralığı bozulmasın. Kaldırıyorum, TF'ye koyuyorum. Bir yay çiziyorum. Şu nokta, belirlediğim nokta O1 noktasıdır. Pergelimin aralığını bozmadan O1'e koyuyorum ve yayı çiziyorum. Tam teğet noktalarından geçer. Eğer doğru yapmışsanız tam teğet noktasından geçer. T2 92,82 idi. Yani 41, 45, 92, 82'nin yarısını alalım. 46, 41. 46 milimetre.